Denizli Haber TV'den merhaba. 10 Haziran 2015 bülteni ile karşınızdayız. Siyasi partiler 25. dönem milletvekili genel seçiminde birinci parti olabilmek için kıyasıya mücadele etti. Ama Denizli'de katılım oranı beklenenin altında gerçekleşti. 12 Eylül sonrası yapılan 9 genel seçimde 2002'den sonra en düşük katılım 7 Haziran'da oldu. 713.044 kayıtlı seçmenden 626.610'u sandığa giderek oyunu kullandı. Buna göre çeşitli gerekçelerle 86.434 seçmen sandığa gitmedi. Bu rakam tek başına bir milletvekili çıkarmaya yetiyor. Bu seçimde geçersiz oy sayısı ise 17.857 oldu. Acıpayam'da trafik kazası, ticari aracın motosiklete çarptığı kazada motosiklet sürücüsü ve eşi hayatını kaybetti. İddiaya göre Galip K 20 VD 977 plakalı ticari araçla Serinhisar'ın Yatağan Mahallesi'nden Acıpayam'ın Karayük Mahallesi'ne gitmek üzere yola çıktı. Ancak bir süre sonra aynı yöne seyreden Mehmet Açıkkol'un kullandığı plakasız motosiklete arkadan çarptı. Kazada motosiklet sürücüsü Mehmet Açıkkol'la eşi Halime Açıkkol olay yerinde hayatını kaybetti. Denizli İhracatçılar Birliği'nin bu yıl rüya ve düşler temasıyla düzenlediği ev ve plaj giyimi tasarım yarışmasının önelemesi yapıldı. 93 yarışmacının 372 tasarımla başvurduğu yarışmada jüri finale kalan 10 ismi belirledi. Finale kalan adaylarla 13 Haziran'da toplantı yapılacak. Yarışma sürecinde atölye çalışmaları ise 22 Haziran'da başlayıp 18 Ağustos'a kadar devam edecek. Ödül töreni ise Eylül ayında yapılacak. Tan Halk Oyunları Gençlik ve Spor Kulübü'nün bir yıl boyunca hazırlıklarını sürdürdüğü Hasat Zamanı isimli müzikal gösteri EGS Kongre ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. 150 kişiden oluşan ekip hazırladıkları gösterileri sundu. Güzel bir aşk hikayesini anlatan müzikal gösteriyi yaklaşık 1000 kişi izledi. Bültenimiz spor haberiyle devam ediyor. Denizlispor'un başarılı kanat oyuncusu Himmet Ertürk'ün Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'la anlaştığı öne sürüldü. Yeşil Siyahlı kulüple sözleşmesi biten futbolcu altyapıdan yetiştiği için sadece yetiştirme bedeli alınabilecek. Diğer yandan teknik direktör Mehmet Altıparmak'la Giresunspor temasa geçti. Sözleşmesi sona eren Altıparmak ise yeni yönetimin belirlenmesini bekliyor. Altıparmak önceliğinin Denizlispor olduğunu söyledi.
Şimdi hava durumu: gök gürültülü sağanak yağışlı hava Cuma gününe kadar etkili olacak. Hava sıcaklığı en düşük 10, en yüksek 27 derece. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.